Oyun alt F4 atmışım, haberim yok ya.
Herkese merhaba kankalarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Kanka patates sarması nasıl oluyor?
Ben SABQTAGE kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Abyss haritasında Gekko oynadık.
Spike yerleştirildi.
Çok keyifli, çok eğlenceli, harika bir maç oldu.
Reis bende şey var ya. Short'tan ilerlesem para kazanma vardı bende, biliyor musun?
Umarım siz de beğenir, like atarsınız.
Diğer kanallarda para kazanıyordum.
Lütfen yorum yapmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın.
Bunda short'ta ilerletemedim, ondan dolayı yapamıyorum.
Bildirim butonlarını da aktifleştirin. Videonun sonunda görüşelim. Hiçbir yere ayrılmak yok.
İlerletemediğimden dolayı zaten
Haydi bakalım, iyi seyirler.
saldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uf, heyecanlandım. Güzel ama ya hani bazıları öküz 60 bin falan izlenmesi olan videolarım var.
Şeyde var ya 400 falan öyle bir şey daha vardı.
Ha. Benim de var öyle bir tane yani ben de web tasarımcıyım.
Burası.
Öyle 60-70K alan videolarım var. Oha, nasıl vurdun lan onu?
Phoenix'in yüzündeki o gülümseme.
Adamı cross başka tarafa bakıyordu. Adamı nasıl vurdu ben anlamadım ha.
Yok yok. Anladım.
Bu arada Yoru o elindeki vandal var ya. Şey vandal şey, bıçak var ya. O benim hayalim biliyor musun?
Hangisi?
Oni şey var ya, katana var ya.
Yordu. Ha şey varmış. Oni katana.
O geliyor mu markete?
İyi şanslar yorum.
Geliyor geliyor.
O pek hoşuma gitmiyor benim ya.
Geliyor 5.5.
Ya öyle bıçaklar genelde öyle. Ben de Kronomu aldım da.
<laughs> Görmedik görmedik.
Mid var. A var.
Ama bu Raze biraz
Reis.
Uç bakalım.
Lan ya nasıl yedim onu ya?
Geçti geçti.
Spike yerleştirildi.
Daha yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tak.
Vandal var galiba.
Vurdu. Şaşkın uçuyor. Şaşkın vuruldu. Üçünü hallettim. Zorba hazır.
Onlar mı?
<laughs> O da öldü, ben de öldüm.
Ah be.
Bir ponçik solda olsaymışım kurtarıyormuş. Bilmiyorum ki.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Ama ultim geldi.
Şansa bak.
Vandal var mı sende? Ha, operatör oynayacağım.
Bana alabilecek var mı acaba?
Yok yok, ben yoksa şey yapayım diye.
Abi birisi benimle A'ya gelsin ya şey. Şu Neon geliyor buradan bir cross koysun bir.
Ben operatör aldım. Şey yaparım. Bana Sheriff droplayabilecek var mı?
Bana alabilecek var mı acaba?
Sağ ol. Seri tetik atarım isteyene bu arada. Bunlar A değil mi?
Lan ya gitme. Ah tamam.
Ay, ay, ay.
<laughs>
Yoru oraya bir E bıraksaydın ya.
Aşağı düş de öldü sansınlar seni. Yani öyle
Çanta yolda.
Göster gücünü ufaklık.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi.
Spike A'da tertemiz.
Ulan dur, ulti atıyordum ya.
Hala herkes hayatta.
Biraz hızlı bitse dönmeyecektim.
Güzel.
<laughs>
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Güzel.
Tam ulti atıyordum ilkten.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Sende Vandal ne var? Sabotaj.
Ha, kaos var kanka.
Ha.
Diğer arkadaşlar da abone olursa YouTube'dan çok memnun olurum. Gerçekten kanalı yeni.
Bir yandan Kick'e bağladın mı?
Efendim?
Kick veya yayın diyorum. Birden fazla platformda açtın inşallah.
Yok, birden fazla platformda açmıyorum. Restream hata veriyor. Ben ara bazen Kick'te açıyorum, bazen TikTok'ta, bazen işte Twitch'te.
Otur aşağı.
Anladım.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu.
Çanta yolda.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Taraf değiştiriliyor.
Teçhizat lazım.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Bir de şey yazın bak.
Teçhizat lazım.
İki tane silah var, size izlemenizi tavsiye ederim. Felaketin kalbi şeyleri bıçağıyla Felaketin kalbinin bıçağı var. Bir de Felaketin kalbi shorty var. Bu iki silaha bakın abi bak. Yani felaket.
Onlar çok iyi. Evet.
Felaketin kalbi ne o?
Ya bu alevli malevli adamı öldürünce böyle bütün harita kıpkırmızı alev
Şey var ya.
Ha, o şey şeyle koşan o şey anladım tamam.
oluyor. Çok iyi. Evet. Çok iyiydi ya.
Teçhizat lazım.
Sheriff gelir mi?
Toparlanın.
Bana alabilecek var mı acaba?
Reis şey biliyor musun? YouTube'da yayın açtığın zaman sigara içince bir şey oluyor mu? Normalde TikTok'ta öyle bir şey var ya.
Ama o
Sheriff yine bana geldi. TikTok'ta oluyor.
Bekle göster.
Şaşkın hazır. Birini buldum. Bunu aldım.
Ayakta kalan son oyun.
Ya alırım dedim.
Beşli bela.
<laughs> Birine kolum. <laughs>
Bizde bu iş.
Ben de şimdi şey yaptım ya. Kaç erkek kedi var da dişi getirdim.
Of.
Onlarla bir yandan uğraşıyorum.
Hadi.
Birbirlerini yiyecek gibiler. İkisine tırnağını kestim de.
Aman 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 dikkat et.
Bir anlaşsalardı.
şu Raze mutlaka gelir buradan, bir dikkat edin ona.
Ne?
Ha, Raze diyorum ya şey. Ne?
Gelsin. Şşt, Ares'le dararım onu.
Ne görecekler ki?
Bomba!
Ama
Dolduruyorum.
Evet, geri gelmiş.
Arkada arkada arkada.
Uç bakalım. Birini bul.
Geber. Ultim hazır.
Buradayım, korkma.
Titriyecekler. Göremeyecek. Göremedim.
Spike sende.
Spike yerinde.
Arka bakın da.
Ben 3 tarafa bakıyorum, kapıya bakamıyorum sadece. Şu an böyle eğitimlik şey diyeyim.
Bunun ikisi B'ye gidiyordu genelde.
Kapıdan geliyor bence büyük ihtimal.
yukarıdan vurdun.
Ah lan kaçamadım.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demektir.
Ben kaçtım. <laughs>
Abi sadece Valorant yayını mı yapıyorsun yoksa başka oyunlarda oynuyor musun?
Ya LoL oynuyorum. E-futbol oynuyorum her akşam. Çok seviyorum e-futbolu. Ondan sonra farklı oyunları deniyoruz bazen.
Ben de telefonla ya.
Zort'u biliyor musun? Zort diye bir oyun çıktı. Türk yapımı. O da çok güzel. Çok hoşuma gidiyor.
Ne?
Karşıma çıkmıştı Reels'ı da.
Zort diye bir oyun var.
Neydi oyunun konusu?
Ya korku oyunu ama çok keyifli ya böyle. Ekiple oynanıyor. Hani beni takip edin. Oradan haberleşelim, şey yaparız.
Bomba!
Gözlerini
A'da düşman.
Yakıştırın.
Ne görecekler? A'da düşman görüldü.
Sıra sende.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Şaşkın hedef buldu. Koş minik adam.
Başka yok mu?
Çok iyi. Spike kuruldu.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Şaşkın uçuyor.
İkisi de orada.
Hadi canım ne koydu be.
Phoenix 80, Phoenix 80.
Phoenix'i göremedim ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phoenix 80. Diyeceğim operatör.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Uf. Doğacak ama.
Bir düşman kaldı.
Harikasın.
Ah be patlar. Geçemez.
Yetişemem.
Geçti. Yo.
Çözemedi çözemedi yok.
Çözemedi. <laughs> Aşağı atladı bu.
Tek tabanca.
Onu pıttık sarması haline getirdim.
<laughs>
Son sayı.
Reyna versene.
Evet haklısın. Doğru dedin.
Teçhizat lazım.
Pıttığına kurban olayım ver.
Kaos Sokas var mısın? Ben.
Yoru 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 van van yoru.
Tamam.
Vandalım.
Teçhizat lazım.
Vandalımı <laughs> geri ver.
Andale.
Paramı geri istiyorum.
Kaskımı. Kaskımı geri ver.
Spike'ı versene bana.
<laughs>
Çekilin yolumdan.
Spike'ı yoru. Yoru Spike'ı ver Spike'ı. Ben şeye kurduracağım kanka.
A'da düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım.
Ver de kankuşa kurdurayım ver.
Zorba hazır.
Gözlerini kapatalım.
Göster gücünü ufaklık.
Ya bu ne?
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Var ya bu oyunu şöyle rahat alırız ya.
Ah be, sayda girseydiniz keşke. Sayda girseydiniz bu arada çok rahattı. Phoenix'le Jett beraber geziyor ya. Yoksa alırdım.
Görüşürüz.
Yorumu sandı kendini, ne yaptı?
AFK base yazdım. <laughs> Salak salak gidiyor.
AFK AFK'yım.
İkisi beraber oynuyor. Yani ikisi birden pikleyecek. Buraya bakıyor, aim tutuyor.
Evet.
Bak abi. Bir şey söyleyeyim mi? Şeye düşüreceğiz. Tuzağa düşüreceğiz. Hep ne yapıyorlar?
Kazanan alır.
Arkalıyorlar ya.
Hayatları ne anlamsız.
Ver Spike'ı bana Reyna. Ver Reyna Spike'ı bana.
Bari bana versinler.
Bak şöyle bir şey var.
Gel şuraya. Gelin şuraya. Gitme gitme.
Hatanız şu.
Gitme. Gelin şuraya. Neon arkadan gelsin.
Bak ben side açıyorum. Bak öyle değil. Ben side açıyorum ama ben side açtığımda siz girmiyorsunuz. Ben az önce side açtım.
Tamam.
Adamı aldım.
Arkalanıyoruz. Arkalanıyoruz. Arkadan Neon geldi, hepimizi vurdu.
Baktım. Ama hepiniz birden arkalanıyorsunuz. Şöyle bir şey var.
İşte.
8'el oldu. Şimdi ben side açtım. Birini aldım. E'mi çektim çünkü Jett'te Phoenix birlikte bakıyordu. Arkaya baktım, Heaven'a bakarsınız sandım. Heaven'da doluymuş.
Tamam. Şimdi buradan şu Neon'u bir indireceğiz, tamam mı? Sen dur burada, Neon'u bir alalım. Ondan sonra girelim B'ye kuralım.
Jett sen orada yardım et.
Hızlı ol.
Buradan alacağız bunları. Gösterme gösterme.
Ortada düşman var. Ortada düşman var.
Uza bakalım.
Bu kadar.
Evet.
Dolduruyorum.
Şaşkın hazır.
Ya babacım
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet kankalarım, buraya kadar
nasıl kör olmuyorsun ya?
Ya.
izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum.
Nasıl alamadın ya? Heaven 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 heaven.
Lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın.
Elinize sağlık.
Güzel oyun.
İyi yayınlar Sağlar Reis.
Sizleri çok seviyorum.
Sağ ol.
Savunucular kazandı.
Al.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ekleyin, devam edelim oynamaya.
Yarın tekrar görüşmek üzere. Haydi bakalım. Bye bye.